Evet arkadaşlar, yeni vergiler geldi.
Nasıl yeni vergiler?
Vatandaşın ödemesi için yeni vergiler bulduk.
Vatandaş vergisini ödüyor zaten.
Daha çok ödesin yahu. Fazla vergi göz çıkarmaz ki.
Adım atma vergisi yazıyor.
Bakayım.
Aha adım attın. Al şu vergini, gider güzel güzel ödersin.
Nasıl yani?
Sana da vergi yazıyorum.
Hı? Adım atmadım ki.
Şaşırma vergisi. Al bakayım.
Sana çok ağır küfür ederdim de.
Niye etmiyorsun?
Küfür etme vergisi de varmış.
Biraz daha beklerseniz size bekleme vergisi keseceğim. Kamu dairesinde hızlı koştunuz. Hızlı koşma vergisi keseceğim. Not aldım buraya.
Buyurun.
Siz buyurun.
Bu ne?
Kapıyı geç açma vergisi.
Dayı ne yapıyorsun burada?
Hastayım baba kurban, yatayım.
Ben size çay getireyim.
Yaz oradan dayıma bir hastalanma vergisi.
Hastalanmanın vergisi mi olur la?
Artık var, kendine dikkat edeceksin.
Buyurun çaylar.
Teşekkürler.
Bu ne lan, soğuk bu çay.
Bu ne?
Çayı soğuk getirme vergisi.
Hemen ısıtıp getiriyorum.
Bir dakika. Dayı sen hızlı nefes alıp veriyorsun.
He oğlum, astım var bende.
Arif Bey. Buyur dayı.
Bu ne oğlum?
Hızlı nefes alma vergisi.
Dayı sen 3 tane yastık mı kullanıyorsun?
He oğlum, belim ağrıyor.
Bu lüks tüketime giriyor.
Yani?
Fazla yastık kullanma vergisi.
Bana bir şeyler oluyor. Ha.
Adam şok geçiyor, bir şeyler yap.
Yapayım hemen. Şok geçirme vergisi.
Adam öldü lan, ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız? Ölme vergisi.
Şu bıçağı da koyun da şişme yapmasın.
Dayı ne yapıyorsun burada?
Görmüyor musun? Oturuyorum.
Tahmini kaç dakikadır oturuyorsun?
Yarım saat oldu herhalde.
Süreyi aşmışsınız. Buyurun.
Bu ne lan?
Bankta fazla oturma vergisi.
Ne lan bu, her şeyin vergisi mi olur?
Olur tabi. Al, isyan etme vergisi.
Lan sizi döverim bak, elimde kalırsınız.
Öyle mi? Al, tehdit etme vergisi.
Allah'ım yardım et, çok çaresizim. Bir şey yapmadım ki lan, sadece dua ettim.
Tamam işte, o da duan kabul olsun vergisiydi.
En iyisi kaçayım ben.
Dur kaçma, vergiden kaçma cezasını almayı unuttun.
Sen bize yan mı baktın?
Baktıysam baktım. Beni mi döveceksiniz?
Ne dövmesi ya? Yan bakma vergisi keseceğiz.
Böyle vergi mi olur?
Olur tabi. Sen ne yapıyorsun burada?
Boş boş bekliyorum.
Sana bir de boş bekleme vergisi yazalım.
Ya ben şu adresi arıyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
Adres sorma vergisini verirsen neden olmasın?
Sizin vergi almadığınız bir şey var mı?
Maalesef verginin vergisi bile var.
Neyse ben sonra sonra bulurum.
Dur lan, sonra sonra bulma vergisini yazalım bari.
Allah rızası için bir sadaka. Allah ne muradın varsa versin.
Şöyle vereyim.
Allah ne muradın varsa versin abi. Bu ne?
Dilenme vergisi.
Nasıl yani?
Artık dilenirken kazandığın her paradan vergi alacağız.
Benim ne kazandığımı nereden bileceksiniz?
Vergisini bulduysak onun içinde bir çözüm buluruz.
Çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi?